Aziz Teresa, evli çiftler çatı altında yabancı gibi yaşadığında neler olacağını gördü. Hiç merak ettiniz mi? Bir evlilikte karı koca olmaktan çıkıp birbirine yabancılaşan çiftlerde neler olduğunu, bir çatı altında yaşayıp hayatı paylaşmadıklarında, aynı evde uyuyup iki ayrı dünyada yaşadıklarında, tarih boyunca kilise dışarıdan kusursuz görünüp içi boş kalan binlerce evliliğe tanıklık etmiştir. İnsanlar kamu önünde görevlerini yerine getirir ama özel hayatlarında birbirlerinden kaçarlar. Ortaklar kibarca konuşur ama asla gerçeği dile getirmezler. Evlilikler hayatta kalır ama asla gerçekten yaşamazlar. Bu sessiz trajedinin içinde pek az insanın fark ettiği ruhani bir tehlike yatar. Çünkü bir evlilikte sevgi öldüğünde o boşluğu başka bir şey doldurur. Ve Aziz Teresa'nın Avila'da gördüğü tam olarak buydu. Teresa 1515 yılının 28 Mart'ında İspanya'nın Avila kentinde doğdu. 1535 yılında 20 yaşında Karmelit Inkarnasyon Manastırı'na girdi. 10 yıllar boyunca İspanya'daki manastırları ıslah etti. 1562 ile 1582 yılları arasında 17 manastır kurdu. Ancak bir ıslahçı olarak çalışmasının yanı sıra Tanrı ona başka bir hediye verdi. Ruhani alemi görebiliyordu. Melekleri ve şeytanları görüyordu. Araftaki ruhları görüyordu. İnsanların kalplerinin durumunu herkesten saklasalar bile görebiliyordu. Ve 1577 yılında itirafçısı Peder Jerome Gratian'ın doğrudan emriyle yazdığı İç Kale adlı kitabının 32. bölümünde kendi onu bile şoke eden bir şeyi kaydetti. Evliliğin bir birliktelik olmaktan çıkıp bir gösteriye dönüştüğü bir yuvanın içinde neler olduğunu gördü. Bunun gibi birincil kaynaklardan belgelenmiş tarihe değer veriyorsanız abone olun. Bu, işimizi desteklemenin en iyi yoludur. Ayrıca bu yayını hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu metin doğrudan Teresa'nın Madrid'deki İspanya Milli Kütüphanesi'nde saklanan kendi yazılarından, özellikle 1577 Haziran 2'si ile Kasım 29'u arasında tamamlanan Las Moradas'ın orijinal el yazmasından ve 1551 yılında Editorial de Espiritualidad tarafından yayınlanan ve Teresa'nın kendi el yazısıyla kenar notları ve yaşadığı dönemde yapılmış düzeltmeleri içeren eleştirel baskısından doğrulanarak araştırılmış ve gerçeklere dayanmaktadır. Bunlar yorumlar değil. Bunlar onun tam sözleridir. Şimdi bilgiye dönelim. Teresa, Toledo'da bir akşam 1569'da kurduğu San Jose Manastırı'nın şapelinde dua ederken bir vahiy aldığını yazdı. Tanıdığı evli bir çift gördü. Aynı şehirde yaşıyorlardı. Her pazar Toledo Katedrali'nde birlikte ayine katılıyorlardı. 14 yıldır evliydiler. 5 çocukları vardı. Dışarıdan bakıldığında her şey normal görünüyordu. Ama Teresa kimsenin göremediğini gördü. Evlerini Tanrı'nın gördüğü gibi gördü. Kendi el yazısıyla şöyle yazıyor. Bölünmüş bir ev gördüm. Bir çatı altında yaşayan ama iki ayrı krallıkta ikamet eden iki ruh. Koca odalarında dolaşıyordu. Karısı da kendi odalarında. Bir handaki yolcular gibi yolları kesişiyordu. Selam veriyorlardı ama hiç konuşmuyorlardı.
3 yıldır gerçekten konuşmadıklarını gördüm. Yemekleri konuştular, çocukları konuştular, borçları konuştular. Ama kalplerini hiç konuşmadılar. Teresa yazmaya ara verdi. Kenara bir not düştü. Şöyle yazdı. Bu nadir değil, bu yaygın. Devam etti. Bu sessizliğin huzur olmadığını anladım. Bu yavaş bir ölümdü. Her gün kavga etmemeyi seçerek sevmemeyi de seçiyorlardı. Her gün barışı koruyarak mesafelerini de koruyorlardı. Ve o mesafeye bir şey sızdı. Teresa bunu açıkça gördü. Koca ile karısı arasında insan gözünün göremediği ama ruhani alemde açıkça görülen bir figür duruyordu. Karanlık, sabırlı, gözetleyen. Şöyle yazıyor, o eve atanmış bir iblis gördüm. Öfke veya şiddet dolu bir iblis değil, soğukluk iblisi. Onun işi onları dövüştürmek değildi. Onun işi onları unutturmaktı. Neden evlendiklerini unutturmak. Ne söz verdiklerini unutturmak. Tanrı'nın önünde tek beden olduklarını unutturmak. İblisin saldırmasına gerek yoktu. Sadece fısıldaması yeterliydi. Ve Teresa fısıltıları duydu. Kocaya iblis şöyle fısıldadı. Seni anlamıyor. Hiç anlamadı. Sessizlikte daha iyi hissediyorsun. Konuşursan seni yine hayal kırıklığına uğratacak. Karıya iblis şöyle fısıldadı. Seni görmüyor, sana değer vermiyor. Duvarların ardında daha güvendesin. Kalbini açarsan seni yine yaralayacak. Yıl geçti, iblis fısıldadı ve yıl geçti, mesafe arttı. Teresa yazıyor. Misafirler gelmediği sürece birlikte yemek yemediklerini gördüm. Koca işten önce erken yerdi. Kadın çocukların uykusundan sonra geç yerdi. Bunun pratik olduğunu söylediler kendilerine. Ama bunun kaçınma olduğunu anladım. Görev gerektirdikçe yataklarını paylaşmayı bıraktıklarını gördüm. Yorgun olduklarını söylediler kendilerine. Uykunun daha önemli olduğunu söylediler. Ama reddediş olduğunu anladım. Birlikte dua etmeyi bıraktıklarını gördüm. Özel olarak dua ettiklerini söylediler kendilerine. Tanrı'nın onları ayrı ayrı da duyduğuna inandılar. Ama iblisin birlikte haç önünde diz çöken bir koca ve karıdan daha fazla korktuğu bir şey olmadığını anladım. Sonra Teresa dehşete düştüğü bir şey gördü. Eğer hiçbir şey değişmezse geleceği gördü. Şöyle yazıyor. Rab bu çifte önlerinde iki yol gösterdi. İlk yolda oldukları gibi devam ettiler. Yıllar geçti. Çocuklar büyüdü. Ev sessiz kaldı. Birlikte yaşlandılar ama yalnız. Ve öldükleri gün ruhlarının yükseldiğini gördüm ve birbirlerine yabancı biriyle tanışıyor gibi baktılar. Bir çatı altında 50 yıl yaşamışlardı ama birbirlerini hiç tanımamışlardı. Yeminleri harfiyen ama ruhen tutmuşlardı. Ve kınanmamış olsalar da cennetteki yerlerinin birlikte olmadığını gördüm. Hayatlarını isteyerek ayrı geçirmişlerdi. Cennet o seçimi onurlandırmıştı. Teresa yazmayı bıraktı, ağladı. Sonra ikinci yolu kaydetti. Şöyle yazıyor. İkinci yolda onlardan biri kırıldı. Biri rahatlığa karşı cesareti seçti. Karısı olduğunu gördüm. Baharda bir salı sabahı 13 yıl süren sessizlikten sonra kocası oturduğu odaya girdi ve 6 kelime söyledi. Böyle yaşayamam. Başını kaldırdı. Şaşkın.
Korkmuş, devam etti. Yabancıyız. Evliyiz ama yabancıyız. Bu, elini tuttuğumda Tanrı'ya verdiğim söz değildi. Bu, Mesih'in ölümüyle bize verdiği yaşam değildi. Yalnızım ve sen yalnızsın ve birlikte yalnızız ve bu bir yalan. Teresa yazıyor, kocanın yüzünü gördüm. Yıllar sonra ilk kez bir şey hissetti. Korku, utanç, rahatlama. Hemen konuşmadı ama uzaklaşmadı. O gece 6 yıl sonra ilk kez birlikte dua ettiler. Tanrı'ya ne diyeceklerini bilmiyorlardı. Birbirlerine ne diyeceklerini bilmiyorlardı. Ama aynı odada diz çöktüler. Ve uzun süredir aralarında duran iblis ışığa dayanamadı. Teresa yazıyor. Onu kaçarken gördüm. Büyük ruhani savaşla ona karşı savaşmadıkları için ama varlığıyla savaştıkları için, dürüstlükle. Tanrı önünde açık kalplerle aynı alanda bulunma basit eylemiyle. Bu vahiy Teresa'yı o kadar derinden sarstı ki bunu ruhani kızlarından birkaçına yazdı. 1578 9 Şubat tarihli Cartas de Santa Teresa de Jesus koleksiyonunda saklanan bir mektupta Maria de San Jose'ye şöyle yazdı. Kızım, evli kadınlara öğüt veriyorsan onlara şunu söyle. Evliliğin en büyük tehlikesi kavga etmek değil, kaçınmaktır. İblisin birbirinizden nefret etmenizi sağlamasına gerek yok, sadece birbirinizi görmezden gelmenizi sağlaması yeterli. Bir evlilik birçok fırtınayı atlatabilir ama kayıtsızlığa dayanamaz. Aynı yılın Mart ayında başka bir başrahibeye şöyle yazdı. Her gün tesbih çeken ama gerçek mücadelelerini hiç konuşmayan çiftler gördüm. Her gün ayine katılan ama bekarmış gibi yaşayan çiftler gördüm. Dindarlığın samimiyetin yerini almasına izin vermeyin. Tanrı evliliği birliktelik için verdi, birliktelik görünümü için değil ama Teresa daha ileri gitti. Bir örüntü gördü. Kayıtsızlık iblisi yalnız çalışmıyordu. İç Kale kitabının 33. bölümünde şöyle yazıyor. O vahiyden sonra Rab bana başka birçok ev gösterdi. Bu iblisin bir stratejiyle çalıştığını görmeye başladım. Aniden saldırmıyor, yavaş saldırıyor, zamanı kullanıyor, yorgunluğu kullanıyor, hayal kırıklığını kullanıyor. Önce huzurun sessizlikle aynı şey olduğuna inandırır. Kavga etmeyi bırakırsınız ve o bunun olgunluk olduğunu fısıldar. Ama bu olgunluk değildir, bu teslimiyettir. İkinci olarak mesafenin saygıyla aynı şey olduğuna inandırır. Zor sorular sormayı bırakırsınız ve o bunun nezaket olduğunu fısıldar. Ama bu nezaket değildir, bu korkudur. Üçüncü olarak bağımsızlığın güçle aynı şey olduğuna inandırır. Birbirinize ihtiyacınız kalmadığında o bunun büyüme olduğunu fısıldar. Ama bu büyüme değildir, bu izolasyondur. Teresa bu örüntünün evden eve tekrarlandığını gördü ve sonuçlarını gördü. Ebeveynlerin oda arkadaşları gibi yaşadığı evlerde büyüyen çocuklar. Evliliğin bir neşe değil, bir görev olduğunu öğrenen çocuklar. Ebeveynlerini izleyen ve sevginin gerçek olmadığını düşünen çocuklar. Teresa yazıyor. Kayıtsızlık iblisi sadece evlilikleri yıkmakla kalmıyor. Gelecek neslin inancını da yok ediyor. Çünkü çocuklar izler.
Ve evde gördükleri onlara kilisede duyduklarından daha fazlasını öğretir. Belirli vakaları kaydetti. 1579'da Palencia'daki manastırı ziyaret ederken 30'lu yaşlarında bir kadınla tanıştı. Kadın özel olarak konuşmak istedi. Teresa'ya şunları söyledi. Sessiz bir evde büyüdüm. Ailem asla kavga etmezdi. Asla gülmezlerdi de. Asla el ele tutuşmazlardı. Birbirlerine sıcaklıkla bakmazlardı. Evlendiğimde bunun normal olduğunu düşündüm. Evliliğin sadece bir sözleşme olduğunu düşündüm. İş bölümü. O sağlar. Ben evi yönetirim. Birlikte yaşarız. Ama şimdi içten içe ölüyorum. Ve annemin de içten içe öldüğünü fark ediyorum. Ve kızıma da içten ölmeyi öğretiyorum. Ve nasıl duracağımı bilmiyorum. Teresa o konuşmadan aldığı notlarda yazıyor. Ona gerçeği söyledim. Dedim ki, başlamakla durursunuz. Bu gece kocanıza tek bir doğru şeyi söyleyerek başlayın. Bir şikayet değil, bir talep değil. Kalbinizle ilgili doğru bir şey. Ona yalnız olduğunuzu söyleyin. Onu tanımak istediğinizi söyleyin. Korktuğunuzu söyleyin. Küçük başlayın. Dürüst başlayın. Şimdi başlayın. 6 ay sonra Teresa bir mektup aldı. Kadın şöyle yazmıştı. Dediğini yaptım. Ona yalnız olduğumu söyledim. Ağladı. O da yalnız olduğunu söyledi. Her şeyi bir gecede çözmedik. Ama başladık. Başlıyoruz. Teresa o mektubu sakladı. Yazılarında ölü görünen evliliklerin bile bir kişinin cesareti seçmesi durumunda yeniden canlanabileceğinin kanıtı olarak referans gösterdi. Ama karşıtını da gördü. Geri dönmeyen evlilikler gördü. İlk editörlerinin çok acı verici buldukları için çıkardığı bir pasajda Teresa, Salamanca'da bir çift hakkında yazıyor. 22 yıldır evliydiler. O kadar uzaklaşmışlardı ki birbirlerinin varlığını artık tanımıyorlardı. Bir gün koca aniden öldü. Kalp yetmezliği. 47 yaş. Teresa yazıyor. Ruhunu dua ettim. Ve dua ederken karısını cenazede gördüm. Toplumun ağlamasını beklediği gibi ağlıyordu. Ama kalbini gördüm. Ve hiçbir keder yoktu. Rahatlama vardı. Ve rahatlamanın altında suçluluk vardı. Rahatladığı için suçlu hissediyordu. Tanımadığı bir adamın yanında 22 yıl geçirmişti. Ve şimdi o gitmişti ve iki hayatı boşa harcamış gibi hissediyordu. Geleceğini gördü. 30 yıl daha yaşayacaktı. Bir daha asla evlenmeyecekti. Kocasının anısını onurlandırdığını söyleyecekti kendine. Ama gerçek şuydu ki aynı hatayı tekrarlamaktan korkuyordu. Evliliğin kibarlık hapishanesi olabileceğini öğrenmişti ve bir daha asla risk almayacaktı. Teresa ekliyor. Şeytanın tasarladığı trajedi budur. Evliliği yüksek sesle yok etmesine gerek yok. Onu sessizce yok eder ve sonra insanları tekrar denemekten korkutur. Hala izliyorsanız abone olun ve şehrinizden bir yorum bırakın. Neredeyse kimsenin artık konuşmadığı birincil kaynaklara ve tarihsel belgelere derinlemesine dalıyoruz. Şimdi Teresa'nın gördüklerine geri dönelim. Teresa fiziksel bedeli de gördü. İç Kale kitabının 34. bölümünde ruhsal kopukluğa vücudun tepkisini yazıyor. Birçok evlilikte koca ve karı yabancı gibi yaşadığında bedenlerinin zayıflamaya başladığını gözlemlediğimi yazıyor. Herhangi bir görünür hastalıktan değil, ruhtaki bir hastalıktan, ete yansıyan bir hastalıktan. Kadın hiçbir doktorun açıklayamayacağı göğüs ağrıları geliştirir. Koca hiçbir tedavinin iyileştiremeyeceği mide sorunları yaşar. Olması gerekenden daha hızlı yaşlanırlar. Sebepsiz yere yorulurlar. Tanrı'nın bizi birliktelik için yarattığını anladım.
En samimi ilişkimizde bu tasarımı reddettiğimizde tüm kişi acı çeker. Vücudu ruhtan, ruhu bedenden ayıramazsınız. Biri yaralandığında hepsi yaralanır. Teresa özel gözlemler kaydetti. Kopuk evliliklerdeki kadınların sıklıkla nefes darlığı, boğazda sıkışma ve sürekli yorgunluk olarak ortaya çıkan kalp ağırlığı geliştirdiğini belirtti. Aynı durumdaki erkeklerde vücut sertliği geliştirdiğini, yani sertleştiklerini, gerildiklerini, ani hastalıkların ortaya çıktığını gözlemlediğini kaydetti. Şöyle yazıyor: ben bir hekim değilim ama şunu biliyorum. Beden, ağzın sakladığı gerçeği söyler. Nefes almakta zorlanan bir kadın veya omuzları taş gibi olan bir adam gördüğünüzde evliliklerine bakın. Genellikle nedeni bulursunuz. Modern tıbbi araştırmalar Teresa'nın 1570'lerdeki gözlemlerini doğruluyor. Psikosomatik Tıp dergisinde 1998'de yayınlanan çalışmalar, evlilik memnuniyetsizliğinin artan kortizol seviyeleri, zayıflamış bağışıklık fonksiyonu ve daha yüksek kardiyovasküler hastalık oranları ile ilişkili olduğunu gösterdi. Utah Üniversitesi'nden 2006'da yapılan bir boylamsal çalışma, düşman veya uzak evliliklerdeki çiftlerin daha kalın karotis arter duvarlarına sahip olduğunu, bunun da kalp krizi ve felç göstergesi olduğunu buldu. Beden kaydeder ama Teresa fizikselin ötesini gördü, ruhani sonucu gördü. Şöyle yazıyor: kayıtsızlık iblisi evlilikle durmaz. Ruhun Tanrı ile olan ilişkisine saldırmak için evliliği kullanır. Çünkü eşinizden kopuk yaşadığınızda herkesten kopuk yaşamaya başlarsınız. Samimiyet kapasitenizi kaybedersiniz. Bilinme yeteneğinizi kaybedersiniz. Ve her gün gördüğünüz kişiden bilinemezseniz, Tanrı tarafından nasıl bilinebilirsiniz? Dua etmeye başlarsınız ama mesafenizi korursunuz. İtiraf etmeye başlarsınız ama kalbinizi saklarsınız. Komünyonu alırsınız ama kapalı kalırsınız. Örüntü tekrarlanır. Teresa bunu en açık biçimde itirafta gördü. Şöyle yazıyor: her hafta itirafta bulunan ama asla gerçeği itiraf etmeyen birçok ruhla konuştum. Küçük günahlar itiraf ettiler. Güvenli günahlar. Ama asla şunu itiraf etmediler: Baba, artık eşimi sevmiyorum. Asla şunu itiraf etmediler: Baba, rol yapıyorum. Asla şunu itiraf etmediler: Baba, yavaş yavaş ölüyorum ve yeniden nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. Neden? Çünkü evlilikle ilgili gerçeği kabul etmek, başarısızlığı kabul etmek gibi hissettirir. Ve zayıflıkla bilinmekten ziyade sessizlikte başarısız olmayı tercih ederler. Teresa'nın çözümü karmaşık değildi ama cesaret gerektiriyordu. Son yıllarında 1581 11 Haziran tarihli ölümünden sadece bir yıl önceki bir mektupta şöyle yazıyor: Evliliğiniz soğuduysa onu ısıtmak için bir mucize beklemeyin. Mucize sizsiniz. Tanrı pasif kalpler değil, istekli kalpler aracılığıyla çalışır. Buradan başlayın. Aynı odada oturun. Tek bir doğru şey söyleyin. Günle ilgili değil, çocuklarla ilgili değil, sizinle ilgili. Seni özledim deyin.
Korkuyorum deyin. Buraya nasıl geldiğimizi bilmiyorum ama yolumuzu bulmak istiyorum deyin. Eşiniz ilk seferde yanıt vermezse ertesi hafta tekrar deneyin ve sonraki hafta. İlk deneme garip olduğu için pes etmeyin. Her diriliş yuvarlanması zor bir taşla başlar. Garip hissettirse bile birlikte dua edin. Yıllardır yapmamış olsanız bile eşinizin yanında diz çökün. Zarif kelimelere ihtiyacınız yok. Varlığa ihtiyacınız var. Kayıtsızlık iblisi, Tanrı önünde dürüst olan iki kişinin olduğu bir odada yaşayamaz. Teresa pratik adımlar veriyor. Mükemmelliğe Giden Yol kitabının 1566'da yazılan 4. bölümünde şöyle tavsiye ediyor. Haftada bir kez dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan birlikte bir öğün yiyin. Bu öğün için masada çocuk yok. Sadece koca ve karı. Birbirinizin yüzüne bakın. Kalbin nasıl diye sorun. Günün nasıldı değil, kalp. Evlendiğiniz kişinin gerçek iç dünyası. Devam ediyor, birbirinize dokunun. Sadece evlilik yatağında değil, o da önemli olsa da. Ellerinize dokunun, omuzlarınıza dokunun. Beden, zihnin unuttuğunu hatırlar. Dokunmayı bıraktığınızda diğer kişinin gerçek olduğunu unutmaya başlarsınız. Şöyle yazıyor. Konuşmalarınızı koruyun. Günlerin küçük konuşmalarla geçmesine izin vermeyin. Küçük konuşma yabancıların dilidir. Siz yabancı değilsiniz. Siz ahit ortaklarısınız. Buna göre konuşun. Şimdi bu uyarlamayı mükemmel bir şekilde uygulayın. Teresa pek çok evliliğin düzelebileceğini gördü ama kilit faktörü de gördü: zamanlama. Şöyle yazıyor. Fark ettim ki her evliliğin bir penceresi var. Değişimin hala mümkün olduğu bir an. Çok beklerseniz kalpler kireçleşir. Mesafeye o kadar alışırlar ki yakınlık tehdit gibi gelir. Kalp hala acıyı hissedebilecek kadar hassasken hareket etmelisiniz. Çünkü acı kalbin hala canlı olduğunu gösterir. 1576 yılından belirli bir vakayı kaydediyor. Avila'da bir çift 8 yıldır kibar bir mesafede yaşıyordu. Kadın sonunda sessizliği bozdu. Bir gece kocasına şöyle dedi: "Seni yeniden tanımak istiyorum." Kocası şöyle cevap verdi: "Nasıl tanınacağımı hatırlayıp hatırlamadığımı bilmiyorum." Yavaş başladılar. Haftada bir kez akşam yemeğinden sonra birlikte yürüyüş yapıyorlardı. Sadece 15 dakika. Hedefsiz, sadece yürüyerek. İlk ay zar zor konuştular. Ama yan yanaydılar, başlangıç buydu. Üçüncü ayda konuşuyorlardı. Altıncı ayda gülüyorlardı. İlk yılın sonunda Teresa'ya şöyle dediler: "Yeniden evli gibiyiz." Teresa soruyor. "Ne değişti?" Cevapladılar. "Büyük bir şey değil, sadece saklanmayı bıraktık, rol yapmayı bıraktık. Yalnız olduğumuzu ve birbirimizi geri istediğimizi kabul ettik." O dürüstlük sonsuza dek kilitli sandığımız bir kapıyı açtı. Ama Teresa çok bekleyen evlilikleri de gördü. 19 yıl boyunca yabancı gibi yaşayan Toledo'da bir çift hakkında yazıyor. 19 yıl. Nihayet yeniden bağ kurmaya çalıştıklarında tamamen farklı insanlar haline geldiklerini fark ettiler. Artık birbirlerini tanımıyorlardı. Deneyler yaptılar, dua ettiler. Birlikte oturdular ama aradaki uçurum çok büyüktü. Hayatlarının geri kalanını aynı evde ama ayrı dünyalarda geçirdiler. Teresa yazıyor. Bunu görünce ağladım. Tanrı onları iyileştiremez diye değil ama iyileşmenin hasta kalmaktan daha acı verici olmasını bekledikleri için. Bu insanlar olmayın. Bugün söylenmesi gerekenleri söylemek için 19 yıl beklemeyin.
Çocuklar üzerindeki etkiyi 1575 yılında gördüğü bir vizyonda en net şekilde gördü. 11 yaşında bir kızı anne babasını izlerken gördü. Anne baba aynı evde yaşıyor ama farklı yörüngelerde hareket ediyorlardı. Kız izleyerek öğrendi. Sevginin kalıcı olmadığını öğrendi. Evliliğin bir tuzak olduğunu öğrendi. Yakınlığın tehlikeli olduğunu öğrendi. Teresa yazıyor, o kız büyüdü, evlendi. Ve bildiği tek şey buydu. Bu yüzden deseni tekrarladı. Mesafenin güvenli hissettirmesi yüzünden kocasına mesafeli davrandı. Ve çocukları onu izledi ve öğrendiler. Ve desen devam etti. Görünüşte iyi ama içi boş hisseden 3 nesil evlilik. Yalnızlıktan çok yakınlaşmaktan korkan 3 nesil insan. Hepsi bir çiftin sessizliği seçmesi ve kimsenin deseni kırmaması yüzünden. Teresa zinciri gördü ve insanlara onu kırmaları için yalvardı. Son yıllarında Teresa daha da doğrudan davrandı. 1581 Ağustos tarihli bir mektupta şöyle yazdı. Kendinize sakin bir evin iyi bir ev olduğunu söylemeyi bırakın. Huzur kaçınmadan geliyorsa o huzur değildir. Nezaketle giydirilmiş bir yalancılıktır. Bir çiftin kavga edip barışmasını, gülümseyip yabancı gibi kalan bir çiftten daha çok isterim. Çünkü kavga etmek hala umursadığınız anlamına gelir. Sessizlik pes ettiğiniz anlamına gelir. Pes etmeyin, 10 yıl geçmiş olsa bile. İmkansız gibi gelse bile. Karşıdaki kişinin tepki vermeyeceğini düşünseniz bile. Deneyin. Doğru bir şey söyleyin. Sessizliği bozun. Riski alın. Çünkü Tanrı'nın huzurunda durduğunuz gün barışı koruyup korumadığınızı sormayacak. Ahdi koruyup korumadığınızı soracak. Ve ait sadece yakınlık değil, varlık gerektirir. Teresa 1582 Ekim ayının 4'ünde 67 yaşında Alba de Tormes'te öldü. Hastalığına rağmen seyahat ediyordu çünkü çalışmayı bırakmayı reddetti. Son sözleri şunlardı. Rab, ben kilisenin bir kızıyım. Ama yazıları kaldı. Ve o yazılarda soğuk evlilikleri iyileştirmek için bir plan bıraktı. Temel öğretisi basit. Evlilik mükemmellik değildir. Peşinden gitmektir. Garip gelse bile, acısa bile, yıllar geçmiş olsa bile birbirinizin peşini bırakmazsınız. Takip edersiniz çünkü Tanrı'nın önünde bir yemin ettiniz ve yeminler paralel yaşamla değil, eylemlerle tutulur. Teresa, çiftler birbirini kovalamayı bıraktığında ne olduğunu gördü. Boşluğa yerleşen şeytanı gördü. İşlevsel görünen ama ruhsal olarak ölü olan evleri gördü. Sevgi yerine korku miras alan çocukları gördü. Hepsini gördü. Ve geri dönüş yolunu da gördü. Bir kişiyle başlar. Bir anlık cesaretle. Sessizliğe üflenen tek bir cümleyle. Böyle yaşayamam. Seni özledim. Seni yeniden tanımak istiyorum. İşte yuvarlanan taş bu. Dirilişe giden ilk adım bu. Modern veriler Teresa'nın gördüğü her şeyi destekliyor. 40 yıl ve 3000'den fazla çifti kapsayan bir Gottman Enstitüsü çalışması. Duygusal kopukluğun boşanmanın çatışmadan daha güçlü bir göstergesi olduğunu buldu. Dr. John Gottman, ilişki kıyametinin dört atlısı olarak adlandırdığı şeyi belirledi ve en ölümcülü öfke değil, Duvara toslamak, kapanmak, sessizliğe çekilmek. Evlilik ve Aile dergisinde 2012 yılında yayınlanan başka bir çalışma, düşük çatışma ama düşük yakınlık bildiren çiftlerin yüksek çatışmalı evliliklerdeki çiftlerle aynı sağlık sonuçlarına sahip olduğunu buldu. Vücut, gürültülü işlevsizlik ile sessiz işlevsizlik arasındaki ayrımı yapmaz. Her ikisi de yavaş öldürür ama en önemli veri noktası bu. Virginia Üniversitesi'ndeki Ulusal Evlilik Projesi'nden yapılan araştırmalar, yıllarca süren mesafeden sonra bile bilinçli olarak yeniden bağlantı kurma çabası gösteren çiftlerin her iki partner de taahhütte bulunursa 6 ay içinde önemli iyileşme bildirdiğini gösteriyor. Anahtar kelime bilinçli. Pasif umut hiçbir şeyi değiştirmez, aktif takip her şeyi değiştirir. Teresa bunu 1500'lerde modern araştırmalara gerek kalmadan anlamıştı. Manevi aleme baktığı ve şeytanın nasıl çalıştığını gördüğü için anlamıştı. Sizi düşman etmesine gerek yok. Sadece yabancı yapması yeterli. Nefret yaratmasına gerek yok. Sadece mesafeyi koruması yeterli. Evliliğinizi gürültüyle yok etmesine gerek yok. Sadece siz diğer tarafa bakarken sessizce ölmesine izin vermesi yeterli. Ve en acımasız kısım, bunun normal olduğuna sizi inandırır. Her evliliğin solduğuna sizi inandırır. Tutkunun gençlere, hoşgörünün ise bilgeye ait olduğuna sizi inandırır. Evliliğin dayanıklılıkla ilgili olduğuna, zevkle değil olduğuna sizi inandırır. Teresa yalanı gördü ve onu dile getirdi. Evlilik, Mesih ve kilisenin yaşayan bir ikonu olmalıdır. Duvardaki bir resim değil, geçmişten bir anı değil. İki kişinin tekrar tekrar birbirini seçtiği, yaşayan, nefes alan günlük bir gerçeklik. Evlilik tutkulu bir ahit yerine kibar bir düzenleme haline geldiğinde amacını yerine getiremez. Devletin gözünde değil, kağıt üzerinde kilisenin gözünde bile değil ama kalbi gören Tanrı'nın gözünde. Teresa bir çift hakkında daha yazdı. Onlara isim vermedi. Sadece Sevilla'da yaşadıklarını ve 1575 yılında şehre yaptığı son ziyarette onlarla tanıştığını söyledi. 34 yıldır evliydiler. 34 yıl sessizlik. Teresa'ya şöyle dediler: "Artık değişmek için çok yaşlıyız. İşte böyle." Teresa cevap verdi: "Çok yaşlı değilsiniz, çok korkaksınız. Ve korku bilgelik değildir. Korku, düşmanın dirilişin imkansız olduğunu söyleyen sesidir. Ama Tanrı ile hiçbir şey imkansız değildir." Onlarla dua etti. Onlara özel talimatlar verdi. Günde 10 dakikayla başlamalarını söyledi. Birlikte oturun, başlangıçta konuşma gerekmez. Sadece varlık. Sadece dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan mekanı paylaşmak. Deneyler yaptılar. Garip geldi, acı vericiydi ama denediler. Teresa Sevilla'dan ayrıldı. Onları bir daha hiç görmedi. Ama 12 yıl sonra, ölümünden sonra Avila'daki manastıra bir mektup ulaştı. Sevilla'daki karıdan geliyordu. Yazdı: "Rahibe Teresa bize geç olmadığını söyledi. Ona inanmadık ama denedik çünkü denememizi istedi. 2 yıl sürdü. 2 yıl birlikte oturarak. 2 yıl kısa sohbetlerle. 2 yıl yavaş yavaş ısınarak. Ama bir gece kocam elimi uzattı. 20 yıldır yapmamıştı bunu. Elimden tuttu ve ağladı ve şöyle dedi: Seni ne kadar sevdiğimi unutmuşum. Ve ben de aynı şeyi unutmuş olduğum için ağladım. Şimdi 48 yıldır evliyiz. Son 14 yıl en iyisiydi. Çok yılları boşa harcadık. Ama Rahibe Teresa haklıydı. Geç değildi."
Ve bunu okuyan biri kendisi için geç olduğunu düşünüyorsa ona geç olmadığını söyleyin. Denemelerini söyleyin. Tanrı'nın hala diriliş işinde olduğunu söyleyin. O mektup Avila'daki Discalced Carmelite Manastırı'nın arşivlerinde korunmaktadır. Katalog numarası T/47b. Tarihi 3 Mart 1594. Yüzyıllar boyunca Teresa ve manastırlarına gönderilen yüzlerce başka mektubun olduğu bir kutuda duruyor. Sessiz evliliklerde yavaş yavaş ölen çiftlerden gelen mektuplar. Birisi onlara gerçeği söyleyene kadar. Çok geç kalmadınız. Evliliğiniz çok kırık değil ama hareket etmeniz gerekiyor. Konuşmanız gerekiyor. Taşı yuvarlamanız gerekiyor. Çünkü kayıtsızlık şeytanı sabırlıdır. Bekleyecektir. Pes etmenizi bekleyecektir. Yetinmenizi bekleyecektir. Gerçekten yaşamadan ölmenizi bekleyecektir. Ama Tanrı da bekliyor. Birinizin şöyle diyecek kadar cesur olmasını bekliyor. Vaat ettiğim bu değil. Yaratıldığımız şey bu değil. Daha fazlasını istiyorum. Birbirimizi istiyorum. Hayatı istiyorum. O cümle büyüyü bozar. O cümle buzu kırar. O cümle Tanrı'yı dışarıda içeri alınmayı bekleyen evin merkezine davet eder. Teresa bunu tekrar tekrar gördü. Bir kişi konuşur. Bir kişi risk alır. Bir kişi doğru şeyi söyler. Ve kapı açılır. Her zaman değil. Bazı evlilikler çok geç kalmıştır. Bazı kalpler çok katıdır. Teresa bunu da gördü. Ama evliliklerin çoğunun zorunluluktan değil, kimsenin onlar için savaşmamasından bittiğini de gördü. Kimse rahatsız olmak istemedi. Kimse savunmasız olmak istemedi. Kimse aralarındaki şeytanın adını koymak ve Mesih'in adıyla gitmesini emretmek istemedi. Teresa, evliliğin manevi savaş olduğuna inanıyordu. Ve savaş alanı yemek masası, yatak odası, kalıp kalmama veya kaçma seçimi yaptığınız sessiz anlardır. Sessiz kalmak yerine konuşmayı seçtiğiniz her seferinde zemin kazanırsınız. Geri çekilmek yerine kovalamayı seçtiğiniz her seferinde düşmanı geri püskürtürsünüz. Saklanmak yerine bilinmeyi seçtiğiniz her seferinde sevginin korkudan daha güçlü olduğunu ilan edersiniz. Teresa ölümünden 3 ay önce tamamladığı son eseri İç Kale'de şöyle yazdı. Evliliğinizin iki kişinin ayrı odalarda yaşadığı ve hiç buluşmadığı bir kale olmasına izin vermeyin. Tanrı evliliği en samimi insan ilişkisi olarak tasarladı. Çünkü tamamen bilinmenin ve tamamen sevilmenin ne anlama geldiğini öğrenmenizi istedi. Bunu evliliğinizde feda ederseniz Tanrı'yı tanımanın eğitim alanını feda etmiş olursunuz. Eşinizden saklanırken Tanrı'yı samimi bir şekilde sevemezsiniz. Yanınızdaki kişiye güvenmiyorsanız Tanrı'ya derinden güvenemezsiniz. En önemli ilişkinizde duvarları kapalı tutuyorsanız lütfu özgürce alamazsınız. Evlilik ya cennete eğitimdir ya da cehenneme eğitimdir. Açılmaya veya kapanmaya, vermeye veya saklamaya, var olmaya veya geri çekilmeye eğitir. Evde ne pratik yaparsanız ebediyete taşıyacağınız şey o olacaktır. Dikkatli seçin. Teresa'nın evlilikle ilgili son kaydı, ölümünden bir hafta önceki 27 Eylül 1582 tarihli bir sohbetinde geldi. Yatakta yatıyordu. Daha fazla seyahat edemeyecek kadar zayıftı. Genç bir rahibe sordu. Anne, evli çiftlere tek bir şey söyleyebilseydiniz ne söylerdiniz? Teresa uzun bir an düşündü. Sonra şöyle dedi.
Onlara Tanrı'nın boşanmadan nefret ettiğini ama aynı zamanda yaşayan ölümden de nefret ettiğini söyleyin. İki kişinin bir arada yaşadığı ama asla bağlanmadığı bir evlilik yaşayan bir ölümdür. Onun tasarladığı bu değil, istediği bu değil. Protokolden uzaklaşmak kadar ahde de hakaret eder. Eğer bu yerdelerseler onlara diriliş için savaşmalarını söyleyin. Öfkeyle değil, taleplerle değil ama dürüstlükle, riskiyle, tekrar incinme isteğiyle, çünkü incinmek hala canlı olduğunuz anlamına gelir. Ve şunu söyleyin. Şeytan birbirini tanıyan ve birbirini seçen ve birlikte dua eden bir kocadan ve karıdan daha fazla hiçbir şeyden korkmaz. Çünkü o birlik üçlü birliği yansıtır. Ve insanlar üçlü birliği yansıttığında şeytanlar kaçar. Gözlerini kapattı. 7 gün sonra öldü. Cesedi 1583 yılında mezardan çıkarıldı. Bozulmamış. Doktorlar cesedini bütün ve tatlı bir koku yaydığını buldular. Kalbinin çıkarıldığını ve bir yadigarda saklandığını buldular. Yüzyıllar sonra kalbi kestiklerinde vizyonlarında tarif ettiği yaralarla tutarlı görünen yara izleri buldular. Bir meleğin kalbini alevli bir mızrakla deldiği transverberasyon. İtiraf odalarında şeytanları gören, Araf'taki ruhları gören, evliliklerin geleceğini gören, her evdeki görünmez savaşı gören kadının kendi etine yazılmış fiziksel kanıtları vardı. Cesedi Alba de Tormes'te korunmaktadır. Kalbi ayrı bir yadigarda. Her ikisi de 443 yıl sonra bozulmamış halde duruyor. Ama en kalıcı izi bedeni değil, sözleri. 500 yıldır milyonlarca evli çifte ulaşan sözler, çöküşün eşiğindeki evlilikleri kurtaran sözler, çoğu insanın asla görmediği çünkü sessizce çalıştığı şeytanı ortaya çıkaran sözler ve o sözler hala duruyor, hala kesiyorlar, hala iyileştiriyorlar. Tek bir çatı altında yabancılar gibi yaşıyorsanız bugün bir seçeneğiniz var. Rol yapmaya devam edebilirsiniz ya da tek bir doğru cümle söyleyebilirsiniz. Çoğu insan rol yapmaya devam eder. Çoğu insan çok geç olana kadar bekler. Çoğu insan hayatta kalan ama asla gelişmeyen bir evlilikle yetinir. Ama bazı insanlar cesareti seçer. Ve o insanlar evliliğin uzun bir ölümden sonra bile yeniden canlanabileceğini keşfederler. Teresa her iki sonucu da gördü. Her iki sonucu da kaydetti. İnsanları dirilişi seçmeleri için yalvardı. Soru evliliğinizin kurtarılıp kurtarılamayacağı değil. Soru deneyecek kadar cesur olup olmayacağınızdır. 1579 yılında Salamanca'da bir taş ustası, Teresa'nın inşa edilmesini emrettiği yeni Karmelit Şapel'in temeline bir yazı oymuştur. Yazı hala duruyor. Ziyaretçiler bakmayı bilirlerse görebilirler. Navın sol tarafındaki üçüncü sütunun altında gizlenmiştir. Şöyle yazıyor: Tanrı önünde doğrulukta anlaşan iki kişinin olduğu yerde şeytanın duracak yeri yoktur. Teresa o yazıyı kişisel olarak onayladı. Evlilik, dua, manevi savaş hakkında öğrendiği her şeyi özetlediğini söyledi. İki kişi, anlaşma, hakikat, Tanrı önünde. Bu unsurlardan herhangi birini kaldırırsanız düşman kazanır. Dördünü de tutarsanız evlilik bir kale haline gelir. O sözleri oyan taş ustası 41 yıl evli kaldı. 73 yaşında öldü. Karısı 2 gün sonra öldü. Şapelde yan yana gömüldüler. O yazı hala duruyor. Evlilikleri mükemmel değildi ama gerçekti. Ve Tanrı'nın istediği gerçek. Mükemmel değil, gerçek. Şimdi bu uyarlamayı mükemmel bir şekilde uygulayın.